Bazı insanlar aklını beğenir, kendini beğenir, nefsini beğenir, bir arife danışmaz, bir bilgine danışmaz, bir tecrübe sahibine danışmaz. Daha doğrusu Allahu Teala Hazretlerinin bizleri eğitmek ve bizlere örnek olması için göndermiş olduğu Muhammed Mustafa'nın hayatına, sünnetlerine danışmaz ve kendi kafasına, kendi iradesine göre bir yol çizmeye çalışır. Halbuki insanoğlu yaratıldı, yaratılmasıyla beraber insanoğlunun gideceği yol belirlenmiştir. Yapacağı ameller belirlenmiştir. Yapacağı uygulamalar, hareketler, davranışlar veya işlemiş oldukları suçlara karşı ceza hukuku belirlenmiştir. Ancak insanoğlu yaratan Allah'ın hukukunu, göstermiş olduğu yolu beğenmeyip kendisine yol edinmek için elinden geleni yapmıştır. Allah'ım bizleri böyle dalalete düşmekten muhafaza eylesin. Rabbim bizleri kendisinin göstermiş olduğu ve razı memnun olmuş olduğu o yoldan gidebilmeye bizleri muvaffak eylesin. Mustafa İsmet Garibullah Büyükşeyh Efendi 170 küsür sene evvelinde insanların cefada kaldığını, başıboş kaldığını, kendi aklı ve fikrini öne aldığını anlatıyor. Kıymetli Müslümanlar, Mahmud Efendi Hazretlerimizin çok güzel bir kelamı var. Buyurur ki en basit meslek sepet örmektir. Onu da ustasından görmeden, ondan tarif almadan yapamaz. Bir insan bir işte muvaffak olmak istiyorsa illa bir rehber ihtiyacı vardır. Bir mürşit ihtiyacı vardır. Dünyalık işlerde rehbersiz olmuyor ise en basit meslek ki az önce söyledik sepet örmek, mürşitsiz, hocasız, eğitimsiz olmuyor ise Allahu Teala Hazretlerinin cennetini, cemalini kazanmak nasıl hocasız olsun? Nasıl mürşitsiz olsun? Nasıl usulsüz olsun? Nasıl bir mesnedi olmadan mümkün olsun? Bu sebeple Allahu Teala Hazretlerinin rızasını kazanmak isteyen her bir Müslümanın o usullere, yola uyması gerekir. O yollardan birincisi Hazreti Kur'an'dır. İkincisi Hazreti Resulullah'ın sünnet-i seniyyesidir. Hadisi şerifleridir. Üçüncüsü icmai ümmettir. Dördüncüsü kıyas-ı fukahadır. Ve bu şekilde diğer edille-i şeriyelerle beraber devam etmektedir.